Arkadaşlar ben Süleyman. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'da intiye kasacağım. Şimdi görevlerimi yapacağım. Ama ilk önce tabii. Bu var, bu var. Bir de bunda var. Dırın, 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 dırın. Hayır be. Dırın, dırın, dırın. Ben bunların en iyisi üstüne atlayayım arkadaşlar, değil mi? En mantıklısı o ya. Hayırdır kardeşim, sen bize mi yamukluk yapıyorsun ya? Sen kim bize yamukluk yapmak kim babuş? Canım kardeşim hadi git. Ben buradan gidip geçirim burayı be. Şöyle şimdi de hadi bakayım. Evet, benim çok güzel. Onda adam daha iyi. beş tane var. <laughs> Bir altı dedim, bir yedi dedim. <laughs> Bir de beş dedim son anda. Bin geldim canlarım. Bin geldim, bin geldim, bin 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 geldim. Bin geldim ve bin nanı yedim. Oğlum alsanıza şunu be. Lan canım çok az. Yeni ise şuraya geleyim. Şimdi bu ölecek kesin, ölecek. Can, of son anda be. Binde altı tane var. Hayırdır oğlum, seni cici yaparım ben. Yendik. İlk elimizi. iki yüz tane veriyor ikisinin toplamı. Cacuk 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 istiyorum ben. Hadi arkadaşlar şimdi asılsına başlayalım. Canavar oyuncu, full oyuncu. Canım arkadaşlarım, benim canım arkadaşlarım. Selamünaleyküm kar. Ben kaçar. Bir canım da olsun kardeşim benim. Tamam şimdi siz naneyi yediniz. Oğlum bunlar harbi çok iyi oynuyor ya. Biz böyle diyoruz ama bunlar bizim ağzımıza etmesin. Kardeşim ondan bir tane daha gelirse nanı yerim. Gelmesin, dur dur dur. Ay canım çok az. Oğlum tüm olacaktı var ya, içinizden geçecektim. Değil mi Jessicim? Değil mi canım benim? Canım canım balım. Kuzum oğlum sende hiçbir şey yok mu lan? Kaç lan kaç lan. Hayır be.
Adam kendini uçurdu arkadaşlar. Canım benim, ben sana pek çok pek çok sevmem. Ben kaçar. Lan canım biraz var şöyle. Ben yanlış ultimi kullandım. La oğlum sen niye o şey şu talete ultini kullanıyorsun canım benim. Tamam siz kaçın, ben savaşırım. Ben burada canım ölene kadar hmm, ne diyecektim ne diyecektim savaşırım. Ama siz savaşamıyorsunuz. Siz savaşamıyorsunuz. Geldi. Lan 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 mermi yağıyor arkadaşlar. Aha, biz onu yedik. Biz onu yedik. Hayırdır? Ah. Adamı böyle alırlar. Aa, aldılar. Bizim üç tane daha ihtiyacımız var. Ben şöyle bir kenara geçeyim. Oradan oğlum şu Jesse feci oynuyor lan. Of. Şu şey de çok feci oynuyor var ya. Ben oraya dalsam alır mıyım? Alamam. Değil mi canım benim? Değil mi? Ultim canım benim. Lan oğlum adamlarda tam on tane var. Ya canım benim ne yaptık biz ya? Oğlum hepsi yok dedim lan. Ben artık kaç oldum orada? Frank geldi, bir de Burak geldi. Yalnız bunlar da beni yer. Yer baba bunlar beni. Gel canım benim. Canım benim bak gel ama ya. Olmuyor böyle. Böyle uzaktan rushlama. Oha adam uçurdu. Lan aksesuarım da yok. Aksesuarım var da yani tek hızlanınca. Adamlarda var mı? O herhalde şey şurada var da. Canım benim. Bay bay. Bindi görüşürüm yani. Lan gelme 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 küçük bücür. Oğlum şey aldı beni ya. Şu küçük şey var ya. Küçük bücür. Hiç sevmiyorum. Seni de hiç sevmiyorum tik. Aha ben nanı yedim. Bizim takım full nanı yedi. Frank'cığım gel canım benim. Gel şunlara bir hoş diyor. Hayırdır siz? Ha çok kötü. Lan Frank sen düşersen var ya biz nanı yedik. Çok gitme, çok gitme. Lan ölsene. Canım benim bekle, canım azaldı. Oğlum bu tik beni yer lan. Tik harbi iyi oynuyor ha. An kafa attı. Kafa çarptı. Kafa kafa kafaya girdi. Hayırdır siz? Hayırdır. Hayır. Of ya şeyim gitti, ultim gitti yüzde yüz. Hadi lan. Aa yok gitmemiş. Keşke yüzde yüz demeseydim. Canım benim bay bay.
Lan bir git oğlum, bir git. Hadi sık şuna bir tane daha Brock. Ya Brock ne yapıyorsun? Canını yedim, ne yapıyorsun? Lan ben full eksi aldım ha. Canım hayır. Ben orada ultiyi niye kullandım ya? Çıkış yap ya. Al işte. Neyse hiç eksilmemişiz var ya. Artık almamışız ama. <laughs> Of, M Z geldi. Bak biz M Z ile yeriz bunları. Brock da iyi mi? İyi ama. Telefon kastı kankim benim. Dur kankim dur. Lan canım bir dur. Oğlum sıkıştırdılar. Aa, kaçıyorum. Oğlum bir de yakın mesafeyim he. Yediler bizimkilerini. Canım benim sıkma. Sıkma. Lan oğlum. Ben nasıl çıkayım oradan? Adam oradan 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 geliyor arkadaşlar. Ultim de çok azdı yani, yoktu zaten. Evet, nanıcı nanıcı nanı aldı. Ama Tik feci oynuyor ama. Lan Brock yeme bizi Brock. Şu Tik çok şey ya. En kötü karakter. En kötü karakteri aldım abi ya, ne yapayım? Canım benim. Bir git bir git helalsin. Kaç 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 kaç. Lan oğlum bir git, nasıl görüyor? Onu nasıl görüyor arkadaşlar ya? Dırın dırın dırırırırırın. Abi ne oluyor ya? Ne oğlum, eksi yiyip yiyip duruyorum ya. Ben çıkayım. Çıkma, çıkma, çıkma. Şu emziği alayım. Bir bana. Emziğiyle oynamayı bilmeyen bazı kişiler. Şakalan biliyor. Hadi bakalım, ben bok gibi oynayacağım kesin. Sen bir git canısı. Ne diyorsun oğlum? Hayırdır? Bize mi yürüyorsun? Canısılar. Ama bak böyle olmuyor ya. Canısım. Aynen bak böyle oldu işte. Üstüne oturdum arkadaşlar ya. Lan oğlum bir git. Bak çıldırtma beni canım. Çıldırtma lan. Çıldırtmayın adamı. Geldim hepinizi yerim ha. Babuşlar. Yedi. Yedi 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 yedi. Ben de seni yedim. Yok yiyemedim. <laughs> Bekleyin lan, size uça uça gelirim ben. Bekleyin canlarım, geldim. Birini aldım ama biri de beni aldı. Edgar öldü iyi ama geri doğdu kesin. Nereden bildim ama? Değil mi Edgar'cığım? Lan yapma onu ya. Yapma onu ya. Bizim Lu ne yapıyor hani? Lu'cum ne yapıyorsun? Canım benim. Oğlum hayırdır sen? Hayırdır ya. Yerim bak size. Böyle yerim adamı. Gel canım canım sen git savaş biz. Dırın. Neyse. Ben savaşırım. Ben savaşmayı bilen bir adamım. Onun için bilmeyenler. Ya yendik yendik abi, daha ne alıyorsunuz? Canım benim canım. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi böyle bir yaptım bu ama harbi adamlar. Piper var ya, Piper. Bitirdin beni Piper. Yalnız arkadaşım ne yapıyorsun öyle Piper, öyle gelinir mi yanıma ya? Öyle gelemezsin sen benim yanıma. Yerim seni ben. Frank beni yedi, ben de Frank yedim. Oğlum Bibi bir koyuyor uçuruyor be. Hayırdır kardeşim, bize mi yamuk yapıyorsunuz? Hadi canım hadi. Derin. Lan uçtu adam be. Canım benim hadi bakayım. Öyle elmasları alıp kaçmayla olmaz değil mi bu işte? Hayır dondurdu. Ulti de koyamadım ki. Hadi alın onu. <laughs> Oğlum var ya gelene şamarı koyarım bak. Şamarı koyarım sana. Yok lan koyamadım. Gel canım, nereye geliyorsun? Bibicim nereye geliyorsun? Hayır söyle bana. Oğlum bende on dört tane oldu lan. <laughs> Tam ultiye kullanacak zaman bitti.
Neyse çıkalım bakalım. on altı kupa çok iyi. yetmiş bir. Bana bul verin. Bunu da alabiliyor mu? Yok. O zaman ne oynayak? Tiki hesaplaşma. Arkadaşlar bugün çok güzel bir video çekecektim ama çekemedim ya. Kışkırtma çekeceğiz yarın. Nita ve El Primo. Hangisi yener? Hadi bakalım. Bir yendi mi? Gel canısı, nereye gidiyorsun? Bak şamarı kodum. Kudurma bana. Oğlum benim üstüme atlasaydın yerdeydin la beni. Hayırdır oğlum? Gel lan gel. <laughs> Orada da Rosa geldi. Rosacığım canım benim, ne yapıyorsun? Şöyle uçsam mı bir yerlere arkadaşlar? Ne alaka ya? Böyle ben buraya bir girerim var ya. Canım benim, ne yapıyorum ben buraya selam vererek girerim oğlum. Şamarı koydu bana. Şş, kardeşim sen bana yamukluk. Dur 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 dur. Sıkma sıkma ya. Abi adam akıllılık yaptı. Benim canımı azalttı. Bir yerde dang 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 koydu. Hem kill aldı arkadaşlar. İki kişi aldım. Hem de gitti. Adam ne akıllılık yaptı be baba. Oğlum benim hiç yüküm yok. Ben niye buraya geldim? Canım Rosacığım. Sen öyle beni alabileceğini düşünebiliyor musun ama? Oğlum ne biçim bir şey o? Abicim bir ölsene be. Ne yaptın? Rosa yüzünden ikisi yedim ya. Bu Rosa her tarafta da geliyor bana. Gidiyor geliyor beni vuruyor. Sutu canım benim. Gel seni bir yiyeyim ben. Ama bak sen bunu bak. Maççı oğlum bu maççı. Sen kimsin benim bulumu yeneceğin? Kır şunu. Helalsin. Bir de şunu kır. Kırsana oğlum. Bak sen kırmadın, ben de senin ağzını kırdım. Vay canım benim Pem. Oğlum Pem bende yok ya. sekiz bin kupayım. Pim yok. Hadi gel arkadaş olak seninle. Arkadaş olak ama yapma böyle. Bak canım arkadaş olalım. Yerim ben seni. Yerim bak yerim bak yapma ya. Pem. Sinirlendirme beni bak. Bak. Hala kaşındın ama sen kaşındın Pem. Canım benim. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Burak'cığım gel canım benim. Gel benim bebeğim. Yok gelme ya da. Lan dur lan dur be. Bir kişi be, bir kişi daha gitseydi olacaktı. Hadi canım hadi hadi. Canım benim, şiricim benim. Bak öyle şey kullanmaya, aksesuar kullanmaya gel. Ne oldu arkadaşlar da oynuyor. Ekran görüntümü mü açayım ya? Bu senelim ama. Yedin beni, yedin Necim abi. Canım benim, canım benim, sağ ol. Hadi benim canım. Bu son eli arkadaşlar. Şöyle saklanayım ben şurada. Canım benim bir git. Bak Rico sana bir gelirim var ya buradan ama. Dur lan dur lan. Gel lan ben seni bu canla da alırım. Canım benim. Geldim. Sen onu nasıl aldın be? Ultisi varmış arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim ve büyük kutu. Bakalım kaç yazacak. elli bir gelmedi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kutu, aç kutu açtım bir tane. yirmi altı karakterim var. Arkadaşlar şunu almayı çok istiyorum ya. Deneyelim hadi. Hadi bakayım. Çok güzel arkadaşlar. Bin can götürüyor ama iyi ya. Baksana saniyeler içinde geliyor. O da bin can götürüyor. Bir de sekiyor arkadaşlar bakın. Çok güzel sekmesi. Seni sektirerek öldüreceğim. Şunu açacağım. Hayır ya olmadı. Şimdi sen bir... Abi nasıl ya?
Ha, bir tane olunca gidiyormuş. İki tane birden olunca. Gelirim ona gelmedi be. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.